Have a nice shift.
Gel.
İsmim Hüseyin Göktürk, Türk Elçiliği'nin atadığı avukatım. Burada tutuklu bulunan Türk vatandaşlarımızın duruşmasına katılmak için geldim.
Şurada bekleyin Hüseyin Bey. Türk elçiliğinden geldiler. Evet. Burada bekliyor. Tamam.
You guys want some tea? Anybody want some tea? Yeah? Yeah. If you look at the time, it's like it's tea time right now. So if you want to, yeah. The tea is freshly brewed. Wait, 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 wait.
İdris Reşat. Saffet Coşkun, hazırlanın çıkıyorsunuz.
Hakkını helal et kardeş. Kendine iyi bak.
Helal olsun. Umarım mahkemede sorun çıkmaz.
İnşallah kardeş, inşallah.
<clears throat> Ee, bu son mu?
Ne bakımdan?
Yani bu son operasyonumuz mu beraber?
Bilmiyorum. Tek bildiğim o adamı almadan ölmeyeceğim.
Mantıklı.
Serdar. Operasyona giderken sadece operasyondan konuşsak. Yani ikimizin de kafası karışık zaten. İşleri zorlaştırmayalım.
Doğru, haklısın.
Nereye gidiyoruz?
Önce burada küçük bir işiniz var. Buraya giren bütün teröristler buradan geçer.
Allah belanızı versin lan sizin. Ne yaptınız çocuğa?
Ne yapalım? Filistinli arkadaşınızı biraz hırpaladık. Sizi bekliyorduk. Bak, çok basit bir soru soracağım sana. İçeride bu adamla ne konuştun?
Nerede?
Salağa yatma. Disiplin hücresinde bu adamla ne konuştun?
Ben bu adamla hiçbir şey konuşmadım.
Peki. Bakın bu adam zaten hasta. O bizim de işimiz başımızdan aşkın. Daha fazla hasta Filistin'e bakmak istemiyoruz burada. Peki. Bak arkadaşının umurunda değil Yusuf'un canı. Sen olgun bir adama benziyorsun. İçeride ne konuş?
Belanı versin ulan şerefsiz. Seni şerefsiz.
Dayı. Dayı. Hani sakin kalacaktık dayı. Dayı. Dayı baksana. Dayı. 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 Dayı kendine gel. Dayı. Kendine gel dayı.
Hadi kes şunu. Dayı. Dayı. Şunu kes. Hadi çıkalım şuradan. Şu anahtarları al. Anahtarları al. İyi misin kardeş? Kalk kardeş.
Yusuf. Sizin koğuş ne tarafta?
Diğer koridor.
Gel. Gel gel.
Ne oldu burada?
Türkler, Türkler yaptı.
Alarm durumu. Türkler kaçmaya çalışıyor. Özel time haber verin. Hemen! Hurry up, hurry up, hurry up!
Search the area.
Come on, come on, come on, come on.
They gotta be around here somewhere.